Kanıt, delil ve iz yok. Üstümde flex bir Nike tek. Düşürdük hepsini teker tek. Orospuluk satandadır met, orospuluk anandadır net. Bizi bilen bilir, öğren tanıdıysan ya da aga mermiden hızlıysan. Tezgaha iş koyduk. Çok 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 korktuk bize kızdıysan. Sizin mermiler plastik, bizim mermiler gider balistik. Altı ay pislik, Bursalı manitanın beli ise harbi kavisli. Sokakların bir bedeli vardır, sen de siktiysek bir nedeni vardır. Çıkarıp daldır, açılır baldır, deveden büyük bir fil vardır. Life is life. Bodrum flex, anla bebek net kural tek. No face no case Nike tek. Baby yani Fürdi fam. Toplanırız biz Bodrum blok. Baby yani Fürdi gang. Toplandık biz Bodrum blok. Bodrum blok illa düşeriz denk. Çok seçenek var ama seçtim bank. Bize fark etmez aga yılları verdik karanlık sokakta gang. Bodrum blok illa düşeriz denk. Çok seçenek var ama seçtim bank. Bize fark etmez aga yılları verdik karanlık sokakta gang. Her, her şey doğal dalından, belli göz altlarından. Koştum Bodrum sokaklarında, vurdum piçi bacaklarından. İşler zaman tiki tiki tak Nike tek cebimde üç yüzlükleri kal. Düşürmediysek eğer ki bil, Allah'tan korkan biri var. No Facebook yes FaceTime kontak İstanbul desteği saydım.
Yok Şahlar, Çağla yok, ben blok koydum altına.
Konsey ve sensei yok best label Era yedi Bodrum blok boom.
Anında basar.
İddiaya göre bir milyon dolar istediler, vermeyince de Şişli'de bir gece kulübüne sıkıştırdılar. Tam beş şarjör boşalttılar.
Life is life. Bodrum flex, anla bebek net kural tek. No face no case Nike tek. Baby yani Fürdi fam. Toplanırız biz Bodrum blok. Baby yani Fürdi gang. Toplandık biz Bodrum blok. Bodrum blok illa düşeriz de.
<laughs> Dört tane full can yatak P V P bitiriyor.
Çok seçenek var ama seçtim bank. Bize fark etmez aga yılları verdik karanlık sokakta gang. Bodrum blok illa düşeriz denk. Çok seçenek var ama seçtim bank. Bize fark etmez aga yılları verdik karanlık sokakta gang.
Ya ben adama olta atıyorum, oltam gitmiyor ya. Böyle.
Öbür piç inşallah ölür. Ölmüş tamam.
Yanımda hızlı gençler, cebimde paralar deste deste.
Mal amına koyayım.
Her şey bir milyon yok ki destek, cüzdanımda borsa farklı renkte.
Ne
Eşofman
Şimdi
gerizekalı.
takımımda bir kilo, çektim iki duman oldum pilot.
yetmiş T L'lik çeksen bana ne vereceksin sen?
Değişen rakamlar hep piyango, ticaret kovala para bingo.
Duvar.
Kask var işte.
Şekiller timsah sanki Lacoste, mahallenin içinde vardı hep dost.
Ben güzel.
Dünya göstermez bize bonus, o yüzden odaklan paraya fokus.
Yok öyle beleşe artık.
Topların dilinden düşer yalan, senden daha ağır bozuk
Bitti Efe o devirler.
Oo, adam akıllanmış Efe.
param. Kilonu tartıyor terazi hassas, düşmana karşı şeytanla ortak.
Şaka yapıyorum.
Silver Ace duman double, Coca-Cola çekirdek best couple.
Bu arada hesap senin direkt.
Sistem üç misli handikaplı, karizmam yerinde David Beckham.
Lan Naruto geçen gün derste gelmiş sesi arkada bala giriyor.
Kırmızı maviler hep
Yok anasının amı.
Oo.
hologram, dumanı üflerken çek fotoğraf.
<laughs> Harbi doğru.
yedi yirmi dört şartıyla FaceTime, kayıştan da kontak kur Telegram.
Herifler beni atacak diye birbirlerini attı ama.
Yanımda hızlı gençler, cebimde paralar deste deste. Her şey bir milyon yok ki destek, cüzdanımda borsa farklı renkte.
Efe yetiyor mu amına koyayım telefon interneti?
Eşofman takımımda bir kilo, çektim iki duman oldum pilot. Değişen rakamlar hep piyango, ticaret kovala
İyi oğlum şu anlık yani.
Kaç gigabyte evet ya konuşamadım.
para bingo. Yanımda hızlı gençler, cebimde paralar deste deste.
Ege de mi?
Her şey bir
Ondan.
Salak orospu çocuğu.
milyon yok ki destek, cüzdanımda borsa farklı renkte.
<laughs>
<laughs> Salak amına koyayım.
Eşofman takımımda bir kilo, çektim iki duman oldum pilot. Değişen rakamlar hep piyango, ticaret kovala para bingo.
Harbi mal.
Keyifler yerinde paşalar gibi, katle ciroyu bas kuzu caddenin. Paralar gider ve hep döner geri, takım hazır şampiyonlar ligi. Her şey cepledim mekan mi Maradona gibiyim para bingo. Kırmızı Marlboro iki karton, tanımam kendimden başka patron.
Hadi be Efe kesemedin mi bir?
Düşkünlük dünyada yirmi takla, es gökyüzünden sanki kartal.
Kesti.
Modumuz da yüksek kafam rafta, sana da attım tek sanki şatkan. Sustalı emanet üstümde markam, binlerce like yan dolu Instagram. Siyah film camlar değilim reklam, sürtüye bay bay dedim iyi şanslar.
Niye donuyor bu amına koyayım?
Her şey oyun, herkes sahte, dünya yalan yalan yalan. Her şey oyun, herkes sahte, dünya yalan yalan yalan. Geceler bitmez, telefon çalar, bizi öldüren tek şey zaman. Ama sen dayan, bırak her şeye rağmen dayan. Tek suçum güvenmek, size inandım. Suç mu işledim, ben size ne yaptım? Söylesene anne, bunlar kolay mı? Karnı doyan herkes buradan yol aldı. İşledim günahlar ailem içindi. Paralara dokundum, ellerim kirli. Gözlerin kapalı, nereden bileceksin? İlk gelen durakta sen de ineceksin. Doğru konuşurken bile yalancıyım. Kalbim kırık, ondan tek tabancayım. Masa büyük, aldım en büyük payı. Taraf benim, kazanan taraftayım. Gökyüzü karanlık, sokakta tektim. Yalnız hissettim, sen nereden bileceksin? Anksiyete kriz, çok şüpheler ettim. Kafa kırdım, bunu nereden bileceksin? Her şey Oyun, herkes sahte, dünya yalan yalan yalan.
Bir de bir ekran açarsın da.
Her şey oyun, herkes sahte, dünya yalan yalan yalan.
Aynen
Geceler bitmez, telefon çalar.
Açarsın.
Bizi öldüren tek şey zaman. Ama sen dayan, bırak her şeye rağmen dayan. Mermi gibiydim, başımız dimdik.
seksen bir değişiyor.
Beni çok düşünme değildim ciddi.
Hile işte var o zaman kardeş.
Adımı çok anma, bu durum riskli. Şöhret pis, ben ondan da pislik. Yok gibi his, hiçbirinizi affetmem. Doktorlar gelse iyileşmem. Bayıyor yavaş arabalar sürtükler. Sizi güldürense beni güldürmez.
Buna kim kim öldürdü lan
Güvendiklerim kahpe, darbeler sert. Ölüm yakın ama onunla da düştük ters. Ben değilim rüyamdaki beyaz prens, çünkü siyahım günahlardan aldım ders.
üç yüz yirmi dört.
Görmedim şirinleri, yaramaz çocuktum. Hırsım olmasaydı hırsız olurdum. Koskoca dünya tek ben mi sorumlu? Kendimi kanıtlamaktan yoruldum.
Allah sövmesi bir şey demem de şimdi kanka. Çok değişik bir oyun amına.
Her şey oyun, herkes sahte, dünya yalan
Atmosfere değişik. Bir de
Ya
yalan yalan.
sövenleri hayal geçiriyor.
tamam da sen sen şimdi az önce niye şey dedin ki?
Her şey oyun, herkes sahte, dünya yalan yalan yalan.
Sana söveyim mi onu mu istiyorsun? Dün
Geceler bitmez,
Kanka
gece zaten dün gece zaten çok nokta yattık diye mouse'la klavyem bir baktım sabahleyin yok.
telefon çalar. Bizi öldüren tek şey zaman. Ama sen dayan, bırak her şeye rağmen dayan.
Dedim ne oluyor?
Allah çarpsın kanka, ben de dün gece iki buçuk gibi yattım. Abim bir konuşmaya başladı amına koyayım tam yatacakken.